Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sarması kanalıma hoş geldiniz. yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz, abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bomba yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Başarılı oyuncu arkadaşlarımızdan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar sevgiler diliyorum. yorulmuyorum ben de seni basmayı unutmayın, bu